Sevgili dostlar merhaba. Her şeyin en güzeli hepimizin olsun inşallah. Sohbete muhabbet katmak için herkesi ve her şeyi içine alan dualı sözcüklerle başlamalısınız. İşte iyi insanlar cennete, kötüler cehenneme girsin diyerek haşa Yaradan'ın kararını gerektirecek ifadeleri kullanmak ve bu şekilde tasnife gitmek bizim haddimiz ve bizim harcımız değil. Onun için dua ile başlayacağız. Zaman zaman gençler soruyor, zaman zaman cuma programları, bazen de araba sohbetlerimizde sizlerle beraber oluyoruz. Araba sohbetlerimizdeki sorularımızı da sizler belirliyorsunuz. Ne sorarsanız onun cevabını bulmaya çalışıyoruz. Kur'an-ı Kerim nasıl okumalıyız diye bir soru gelmiş. Soruların arasında onu hemen en başa aldım çünkü bizi yoktan var eden, her türlü nimeti bize bahşeden Allah bize kainatın prospektüsü olarak Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Öyleyse onu güzelce okumak, yani sevgilimizden bir mektup gelse hangi dilde olursa olsun yarım saat, bir saat içerisinde çevirisini yaptırtırıp okuruz. Öyle değil mi? Okuruz yani, kim olsa okur. Ama her şeyin sahibi ve bizi yaratan Allah'tan gelen en kıymetli mektubu Kur'an-ı Kerim'i okumuyoruz, anlamıyoruz. Okumak için de anlamak için de zamanımızı hasretmiyoruz maalesef. Biz çok küçük yaşlarda bu işe meraklandık. Merakımızı da tabii ki etrafımızdaki insanlar, hocalar, kıymetli babacığım başta olmak üzere çok kıymetli dedem bu hususta hem okuyan hem okutan insanlardı. Kendilerini değil, mahallede oturan kızları, çocukları hepsini saatli Allah rızası için okuturlardı bizim küçüklüğümüzde. Biz de o ablaları, o abileri görerek çocukluğumuzu yaşadık. Camimizde mukabele okuyan hafızları, hafız abileri görerek biz de heveslendik ve hafız olduk. Siz neye rağbet ederseniz çocuklarınız da ona rağbet eder. Onun için Kur'an-ı Kerim'i okuyan Allah'ın kainattaki sözcüsüdür desek ne kadar iddialı da olsa o hafızın üzerine oturur. Çünkü onun kelamının sözcüsü o. Bir devletin başkanının adına ön tarafa çıkıp konuşan o devletin başkanının temsilcisidir, baş temsilcisidir. Dolayısıyla söz temsili kime aitse makama en yakın odur. Dolayısıyla hafızlar için Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar için, hafızlar için en yakın meleklerle, mukarreb meleklerle beraberdir diye Kur'an-ı Kerim okurken ben Allah Teala ile konuştum diyen yalan söylemiş olmaz diyor Peygamberimiz. Peki nasıl okuyacağız? Öncelikle bir insan Kur'an-ı Kerim'in harflerini doğru bir şekilde telaffuz etmeyi öğrenecek.
Nasıl mı? Öncelikle harfin çıkış noktaları, işte Elif, B, T, S, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Z, böyle R deyip en baştan okurken yanlışa neden olmayacağız. H harfini H diye okutmayacağız. Ne bileyim, V harfini Z diye hiç peltek yapmadan öğretmeyeceğiz. Böyle öğretirsek böyle okurlar. Ama Türkçe konuşurken zalim diyoruz, zalim demiyoruz. Hain diyoruz, hain demiyoruz. Hafız demiyoruz, hafız diyoruz. Türkçedeki telaffuzu başka, Kur'an okurken telaffuzu başka. Dolayısıyla ikisinin arasındaki ağzımızın pelesenk olduğu, dilimizde kullandığımız ifadeleri devamlı bu şekilde kullanılırsa doğrudur diye düşünerek okumak da doğru bir şey değil. Öncelikle insan Kur'an harflerini ve Kur'an-ı Kerim'i heceleyerek okumayı doğru bir ağızdan öğrenmeli. Ardından yüzüne okumayı bilmeli. Bir sayfa yukarıdan aşağı okuyabilmeli. Kur'an-ı Kerim'de 600 küsur sayfa var ve 100 tane her bir sayfa yüzüne okuduktan sonra artık en iyi okuyabildiğiniz yüzüne sayfası ve en iyi okuyabildiğiniz aşır olarak okuyabildiğiniz sayfa neresiyse onu yine üstadlardan da bilgi alarak nameleri, makamları, ses yükseltme, alçaltma, meyan yapma, pesten okuma, bunları da bilerek, kulak vererek, güzel okuyanları dinleyerek bu hale gelebiliriz. Hepsi bir seviye ister fakat Türkiye'de maalesef yıllardır Kur'an eğitiminin içerisinde olduğum için çocuklarımıza orta okuyuş eğitimi verilmiyor. Veriliyor fakat bir mecliste orta okuyuşta da Kur'an okunabilir diye bir uygulama yok. Bizim ülkemizde Kur'an oku dendi mi Hoca Efendi mecliste Yasin'i okurken aşır gibi okuyor. Hocam burası 6 sayfa. Aşır gibi okursan 50-55 dakika sürecek. Hadi 6 hoca okudunuz, bir saati bulacak. Bir saati bulduğu zaman mecliste daha konuşulmaz. Kur'an dua var, ilahi var. Belki kaside okunacaktı. Meclis bekliyordu bunu. Herkes kendini göstermek üzere aşırı tarzı okuduğu için Yasin'den sonra okuyacak bir şey kalmıyor. Duaya geçirmek zorunda kalıyor. Aziz dostlar, her şeyin bir usulü adabı var. Namaz kıldırırken namazı kıldıran hoca ancak şöyle okuyabilir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bazıları nasıl yapıyor? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Hocam bu namaz nasıl bitecek?
İşte efendim aşırı gibi okuyoruz, daha ne istiyorsun? Hocam namazı kılacağız, işimize gideceğiz. Orta okuyuşta okunacak namazı aşırı tarzı okumayla kıldıramazsın, kıldırmamalısın. Örnek, dünyanın her yerinde bu şekilde orta okuyuşta okunuyor. Mekke'si, Medine'si, Mısır'ı. Hocam ben hocamdan böyle gördüm. Hocamdan öyle görmüş olabilirsin ama yanlış, düzeltebilirsin. Bir de aşırı okuma tarzı var. Çocuklara da aşırı oku diyorlar. Çocuk nasıl bilsin daha okumayı yeni öğrenmiş, heyecanlı. Hele bir düzgün orta okuş bir okumayı öğrensin. Yani daha emekleme sürecinde ve yürüme yeni öğrenmiş çocuğa çalımlı yürü bakalım görelim diyorsunuz. Olmaz. Aşırı okuma tarzında pesten başlanır. Başladığım makamla bitirmek güzeldir. Arada ona uygun, manaya uygun geçişler yapmak güzeldir. Bu da zaman ister, çok dinlemek ister. Maharet ister, kabiliyet ister. Ama bunların hepsinin de ötesinde insan gerçekten yürekten Kur'an okuyacak. Ruhuyla hissederek okuyacak ki Kur'an-ı Kerim etkilesin, etkilensin insanlar. Hem okuyan hem okutan, hem de okuyanları dinleyenler etkilenmiş olsun. İnsanın kendisi etkilenmiyorsa, okunan kitaptan kendisi etkilenmiyorsa kıraatten başkalarının etkilenmesi mümkün değil. Zaten hafız Kur'an'ı okuyan Eûzü Besmele çekti mi gözü kapanır otomatik olarak. Gözü kapandığı an bilin ki o Kur'an okunan makamda, en yüce makamda. Dinleyenler de kafasını öne eğip gözleri kapanmışsa bilin ki işte okuyan dinleyenleri de gittiği yere götürmüş demektir. Allah Teala böyle gönülden Kur'an'ı okuyabilmeyi nasip eylesin. Aşırı okuma tarzına da bir giriş yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İşte böyle okuyuşun süratini göstermek adına birazcık üzerinize afiyet nezdeyim. Okuyuşun süratine göre bir de teravih namazı kıldırma var. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdinas sıratal mustakim. Bakın bu da teravih namazı. Hadir. En hızlı okuyuş tarzı. Orta okuyuş ve yavaş okuyuş. Bu üç şekilde okuyuş. Kıraatler var. Onları başka bir sohbette inşallah yaparız. Ama yavaş okuma, orta okuma ve hızlı okumayı nerelerde yapılacağını bilerek siz öne geçip okursanız cemaatiniz de memnun olur. Sizlerle beraber okumak onlara da nasip olur. Siz okurken onlar da öğrenmiş, ezberlerini kuvvetlendirmiş olurlar. Kıymetli hafız arkadaşlarım, sizlere de sesleniyorum. Hanımefendi, beyefendi hafız arkadaşlarımın hafızlıklarının her zaman zihinlerinde ve kalplerinde olmasını Yüce Rabbimden diliyorum. Talebelerimizin her birinin gönlünün açık olması için sizlerden dua istirham ediyorum. Anne babalar olarak çocuklarınızın hafız olması için özel hocalar tutmanızı ve takip ederek, ödüllendirerek onların da hafızlık tacını giymesi hususunda desteklerinizi esirgememenizi diliyorum. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.